Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çift Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni muhteşem karelerini bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Karnaval gününden birbirinden yeni paylaşımlar, muhteşem kareler ortaya çıkmaya devam ediyor. Sizler için Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in karnaval gününden gelen birbirinden güzel karelerini anında paylaşmaya devam ediyorum. Hayranları ve set ekibiyle renkli ve eğlenceli kareleri paylaşan oyuncularımızdan muhteşem görüntüleri sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de sevilen çiftimizin yeni karelerini, muhteşem paylaşımlarını ve set görüntülerini kanalımda izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.